Merhaba, Ercan Yamen ben. Koçaslanlar Sigorta Hasar Sorumlusuyum. Yurt içi taşıyıcı sorumluluk, CMR ve FFL poliçeleri, nakliyeci veya forwarder'ın emtiaya yönelik hasar sorumluluklarını tazminat altına alır. Sigortalı hasar anında gerekli tedbirleri almalı, olay yerinin ve hasarlı emtianın fotoğraflarını çekmeli, eksperin görebilmesi için hasarlı emtiayı uygun bir yere aldırmalı ve bir an önce hasar ihbarında bulunmalıdır.